Suffe Ashabı. İslâm dini artık büyük küçük herkese Resulullah'ın mescidinde öğretilmekteydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada sahabilere günlük dersler veriyordu. Ayrıca mescidin avlusunda sürekli ikamet eden 70 kadar fakir Müslüman vardı. Evi ve ailesi olmayan bu müminler Peygamberimizin yanından ayrılmaz, söylediklerini ezberler, İslam'ı iyice öğrenirlerdi. Bu kimselerin kaldığı yere Suffe, kendilerine de Suffe Ashabı dendi. Suffe'dekiler geceleri namaz kılar, Kur'an okur ve ders görürlerdi. Gündüzleri de su taşırlar, odun toplayıp satarlar ve onunla yiyecek satın alırlardı. Peygamberimizin öğretmenliğinde dünyanın en güzel insanları ilk İslami okul olan Suffe'de yetişti. Peygamberimiz onları kendinden önce düşünüyor, ashabına da onlara göz kulak olmalarını tavsiye ediyordu. Suffe'dekiler Arap Yarımadası'nın dört bir köşesinde görev yapmak üzere yetiştiriliyordu. Yeni Müslüman olmuş kabilelere gönderilecek Kur'an ve hadis öğreticileri onların arasından seçiliyordu. Onlar ilim yönüyle Peygamber Efendimizin mirasçıları konumundaydılar. Efendimiz'den en çok hadis rivayet etmiş olan Ebu Hureyre de Suffe ashabındandı.